Ne zamandan beri okul yok o köyünüzde?
20 senedir ben bu köydeyim, okul yok.
20 sene.
Aynen.
20 senedir köyde okul yok. Ve sizin sadece tek istediğiniz köyünüze bir okulun yapılması.
Biz başka bir şey istemiyoruz köyde.
Yaklaşık 20 senedir bu köyde okul yok. Bu köydeki çocukların tek hayali köyde bir okul olması, eğitimlerin doğru düzgün görmesi. Biz de Ayazdakalanlar İnsani Yardım Derneği olarak onlara Allah nasip ederse bir okul yaptıracağız. Siz değerli dostlarımızın katkılarıyla gelin birlik olalım. Hazır mıyız diyelim? Bismillahirrahmanirrahim. O zaman ben şöyle bir vuruyorum, başlayalım. Ya sizin köyünüzde hiç mi okul yok?
Yok.
Hiç yok başka buradan başka.
Yok.
O zaman ilk kez olacak köyde.
İlk kez olacak. Bu yıkılmış yer
İnşallah evet.
Hiç yok
Evet, burada okul daha önce yok.
okul oldu değil mi? Şu arkamızda gördüğümüz okul. Ve buranın yapılmasını mı istiyorsunuz?
İstiyoruz.
Çok mu istiyorsunuz?
Çok.
Ha, ne istiyorsun?
Şu anda burada okul olmasını istiyorum. Tam burada.
Tam burada.
Evet.
Yok okul değil mi burada? Peki ne yapıyorsun? Uzaktaki okula mı gidiyorsunuz?
Evet.
Ama burada olursa daha mı güzel olacak yakında?
Evet. Olur.
Peki buraya başka ne istiyorsun okula?
Burada yani bir sürü şey istiyorum.
Yok hani mesela kütüphane, oyuncak, işte oyun parkı,
Kütüphane olsa daha iyi.
kütüphane. Ay yerim seni ben.
Peki bunu kendin ve arkadaşların adına mı istiyorsun?
Evet.
Köyünüzde okul yok, uzağa gidiyorsun ve köyünüzde tek hayaliniz bir okulun olması mı?
Evet.
Çok mu istiyorsun?
Çok.
O zaman bir tane çakalım.
İnşallah senin için
Yapacağız.
Hadi bakalım.
Okulunuzu baştan sona yapalım mı? Hayır, hayır, duymadım. Bu okulun tekrar güzel olmasını istiyor musunuz?